Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bugünkü videomuzun konusu aklınızdaki kişinin güncel olarak size karşı duyguları ve düşünceleri nelerdir? Size karşı neler hissediyor ve neler düşünüyor olabilir? Bu konu üzerine deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmek istedim. İki adet destemiz var. Bir desteğe odaklanabilirsiniz. Umarım sizin için faydalı bir içerik olur. Şimdiden izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ve ben hemen birinci destemiz yani Sihirbaz Tarot destesiyle başlamak istiyorum. İkinci desteği kenara alıyorum. Ve birinci desteğe hoş geldin diyorum. Bakalım birinci desteği seçmiş arkadaşlarımız için aklınızdaki kişinin size karşı düşünceleri nelerdir arkadaşlar? Sizinle ilgili neler düşünüyor olabilir? Bakalım. İlk olarak duygu, ilk olarak düşünceler, sonra duygular, pardon. Evet, ilk olarak düşüncelere bir bakalım. Aklınızdaki kişinin sizinle alakalı güncelde düşündüğü mevzu nedir? Sizinle ilgili neleri düşünüyor olabilir? Şöyle diğer destelerimizden de yardım alalım. Aa, buraya iki tane kart geldi. Tamam, alalım. Bakalım size karşı düşünceleri nelerdir aklınızdaki kişinin? Evet. Evet arkadaşlar. Burada balık burcu çok fazla geldi. Bunu söylemeliyim. Karşı taraf ya da siz balık burcu olabilirsiniz ya da su grupları olabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Aklınızdaki kişinin sizinle alakalı düşünceleri nelerdir? Şimdi bu insan arkadaşlar ilk olarak sizinle alakalı zaten uzunca bir süredir sizi bekleten bir insan olabilir. Bu insan size uzun süredir aktiflik göstermeyen, iletişimde bulunmayan, sizinle ilgili emek ve çaba içinde olmayan bir insan olabilir. Ya da sizin gözünüzden bu insan başkaları için çok uğraşan ama size geldiğinde kılını, kılını kıpırdatmayan bir insan olabilir. Böyle bir durum söz konusu. Yani bu insanı uzun süredir beklemiş olmanız, belki de bu insandan vazgeçme eşiğine gelmiş olmanız söz konusu. Çünkü bu insan zaten uzunca bir süredir sizinle alakalı farklı bir şeyler deneyimlemek, farklı bir bakış açısı kazanmak için uzun bir süredir de kendini inzivaya çekmiş olabilir sizinle alakalı mevzuda. Yani bu insan kendi kafasında sizinle alakalı durumu iyice bir böyle ölçmek, tartmak, muhakeme yapma konusunda kendini çok fazla tecrübe ettiğini söyleyebilirim.
Belki de uzun zamandır bu insanla bir tanışıklığınız var. Fakat ilişki mevzu bahis olduğunda bu insandan istediğiniz verimliliği alamamış olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu. Çünkü burada bir asılan adam geldi. Uzun süredir zaten bu insan kendi dünyasında olabilir. Yani siz bu insanın hayatında çok da yer edinemediğinizi fark etmiş olabilirsiniz. Bu insanın bu kadar hani durağan enerjide olması, belki de herkese aktifken size pasif durumda kalması, herkese açıkken size kapalı bir enerji yansıtması sizi biraz kırmış veya incitmiş olabilir bu noktada. Böyle bir noktası var bu insanın. Çünkü size karşı yanlış yaptığını düşünüyor. Şimdi bir insan size yanlış yaptığını düşünüyorsa mutlaka bir şey yaptığının da farkındadır arkadaşlar. Ee, burada affetmek kartı geldi. Şimdi bu insan e, size yanlış yaptığının bilincinde fakat sizin tarafınızdan affedilme ihtiyacı hisseden bir insan. Ee, örnek veriyorum, bu insan işte yapmıştır bir şeyler kendi çeperinde. Ya da işte size bir yanlış hamlede bulunmuştur. Sonrasında kafası dank etmiş bir insan olabilir. Ya da oturup düşündüğünde işte tamam onun da haklı olduğu yönler vardır demiş olabilir bu insan arkadaşlar. Ve burada tılsım üçlüsü geldi. Şimdi bu insan e, sizi gayet hayranlıkla izliyor bu arada. Onun gözünde bayağı bir yerinizi e, konumlandırmışsınız arkadaşlar. Yani öncesinde eğer platonikseniz, yani şu an platonik değilsiniz demek. Şimdi bu insanın size karşı bir hayranlığı var, bir ilgisi var, bir alakadar olduğu durum var sizinle alakalı. Tılsım üçlüsü ustalıktan, e, çıraklıktan ustalığa geçiş evresinden bahseder. Yani bu insanın gözünde e, belki yerinizi bilemediniz bu zamana kadar veya yani bu insanın gözünde ne ifade ediyorumu cevabını bulamamış olabilirsiniz. Ama bu insan sizinle alakalı sizi takip ettiğini, sizi çok beğendiğini, belki de size karşı ilgisinin arttığını söyleyebilirim. Yani bu süreçte bu insanla bu kadar beklemiş olmanız bu insanın ilgisinden bir şey eksiltmemiş. Bunu söyleyebilirim. Ve sizinle ilgili affedilme ihtiyacı, belki de huzursuz olmama ihtiyacı var. Yani böyle rahat, vicdanen rahat olma isteği var gibi geliyor bana. Çünkü e, hem huzursuz bir zihni var, hem sizinle alakalı sizinle bu kadar güçlenmiş olmanız. Belki bu insandan bağımsız olarak başka işlerde meşakkat veriyor olabilirsiniz. Bu insan bunun merakı içerisinde olabilir. Yani neden bu kadar mutlu, ne yapıyor, ne ediyor gibisinden sizi merak ediyor olabilir ama bu insanın gözünde gayet e, merak edilen ve hayranlık duyulan bir insansınız. Bunu söylemeliyim. Bunu es geçmeden söyleyeceğim çünkü orta hane geldi ve tılsım üçlüsü gayet güzel. Hani siz kendi kendinize yetebilecek konuma geldiğinizi düşünüyor açıkça ve netçe. Simyacı kartı geldi. Şimdi bu insan bir şeylerin planı ve programı içerisinde. İşte doluya koyuyor olmuyor, boşa koyuyor olmuyor. İşte bir formül yapmak derdinde açıkçası. Hani nasıl bir plan yapsam da ona gitsem. Bakın buradaki insan da İşte bir laboratuvar, işte e, tüplerin içinde deneyler yapma derdinde. Yani bu insan hani bir şeylerin uğraşı içerisine girmeye yavaş yavaş başlamış. Sizinle alakalı da özgür iradesini kullanmaya başlamış. Yani sizinle ilgili artık ne istiyorsa çevresini dinlemeden, işte el alem ne, dem- ne der demeden, kendi kafasındaki düşüncelere uyarak, kimsenin bakış açısına tabi olmadan bir şeyler yapma derdinde olduğunu görüyorum. Bu insanın şu an hayatında mesleki açıdan, kariyer anlamında sıkıntılar varsa bunu da yavaş yavaş bitirip size yöneldiğini söyleyebilirim. Yani sizinle daha çok ilgilenmeye başlamış olabilir şu sıralarda bu insan. Sizinle alakalı kararlarını dikkatle tartmış olan bir insan görüyorum burada. Hani bu insanın gözünde işte ezilen büzülen bir kadın veya ezilen büzülen bir erkek değil de daha çok güçlenmeye meyilli bir karakter olarak geliyorsunuz. Bunu söylemeliyim. Peki düşünceler böyleyken duygulara bakalım arkadaşlar. Size karşı duyguları nelerdir? Size karşı duygularına bakalım. Size karşı nasıl bir duygusu olabilir bu insanın? Duygular diyelim, hissettikleri. Sonrasında adım atabilir mi? Buna bakacağız arkadaşlar. En son olası yakın gelecek için. Ama bir de duygularına bakalım. Duygularını görelim. Ne kadar içten davranabilir? Evet, duygularını alalım. Wow, çok güzel. Aa, arkadaşlar bu insan göründüğü gibi birisi değil. Bunu söylemeliyim ilk olarak. Kartların enerjilerini e, çok rezone şekilde geldi. Onu söylemeliyim yani. Evet. Ee, burada da kova ve balık burçlarımız geldi. Kova, balık ya da yengeç burcu olma ihtimaliniz yüksek. Şimdi bu insan sizinle alakalı duygularında ay ve yıldız kartı geldi. İkisi de büyük arkana kartı ve çok derin kartlardır. Söylemeliyim bunu. Hem büyük arkanların en güçlü kartlarıdır. Hem de bir tanesi ay kartı yani. Hem korku kartıdır hem de bilinçaltına bu insan sizi çok yerleştirmiş olabilir. Yani sürekli sizi görmesi, sürekli sizinle alakalı bir şeyler duyma, görme ihtiyacı hissetmesi. Bu insan sizi çok sıkı takip ediyor olabilir. İşte siz hayatınızda ne yapıyorsunuz, kiminle ilgilisiniz? Hani dedik ya burada bir tılsım üçlüsü vardı. Bir merak duygusu uyandırıyorsunuz. Sizi çok güzel buluyor bu insan. Yıldız kartı geldi. Işıl ışıl gülümsemesi, işte fiziğiniz, duruşunuz, özgüveniniz, kendinize hayran bırakan bir yapınız olduğunu söyleyebilirim.
Aynı sırada tılsım üçlüsü de gelmişti. Bu insan size karşı e, sizi gözünde çok yüceltmiş olabilir. Yani şu an eskideki konumda olmayabilirsiniz bu insanın gözünde. Çok güzel. Evet, genel yorumlamaya geçelim hemen bahsettikten sonra. Şimdi bu insanın size karşı nasıl bir duygusu olabilir? Bu insanın sizinle alakalı çok ciddi korkuları var. Bunu söyleyeyim ilk olarak. Ay kartı geldiği için. Ee, sizinle alakalı yalnız kaldığında sizi çok düşünüyor ve nasıl gelebileceğini bilemeyen bir insan. Ee, size istediğiniz beklentilerin vaadinde bulunamayacak bir insan olabilir. Korkuları olabilir. Ee, size ulaşmak, e, size bağlanmak, sizinle alakalı derin bir şey yaşamaktan korkuyor sanki bu insan. Hani size kapılarını açmak, size e, bağlanmak, hani size böyle inisiyatif göstermek istemiyor olabilir. Hani duygusal zaaflıklara yenik düşmeden bir ilişki istiyor olabilir bu insan. Çünkü şimdi ay kartı çok bilinçaltı. Hani beşinci boyut kartı da gelmesi bu insan sizi çok ruhsal anlamda e, yüceltmiş olabilir. Yani böyle rüyalarına girmeniz, sizin isminizi duyması, şarkılarda sizi araması gibi gibi hani deriz ya, bilinçaltında sürekli bir insanı düşündüğümüz zaman o insan sürekli karşımızda gibi hissederiz. Böyle bir durum söz konusu. Ve bu insanın size karşı gerçekten duyguları var olan bir insan. Bu insan sizden ilham alıyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim, sizden verimlilik alıyor. Sizi çok beğeniyor. Size karşı ciddi duyguları olan bir insan bu. Çok derine yerleştirmiş sizi. Yani bir insan bu insana sormasa bilmeyecek duyguları ne diye. O, o şekilde söyleyebilirim. Yani çok derine itmiş sizi. Belki de bu insan sizi bir yerlerden de takip ediyor olabilir. Kılıç elçisi geldi. Şimdi bu bir kılıç prensi demektir. Yani bu takip olabilir. Bir arkadaş vasıtasıyla size ulaşmak istiyor olabilir. Bir arkadaşına sizden e, haber alması için komite etmiş olabilir. E, tekrar affetmek kartı geldi. Bu insan yanlış yapmış arkadaşlar bir konuda size ama bu konunun e, savunma mekanizması içerisinde de olduğunu görüyorum. Sanki hani evet bir yanlış yapılmış ama bu yanlışı nasıl tolere, tolere edebileceğini de bilmiyor olabilir. Hani sizin gözünüzden yanlış algılanabileceğini düşünüyor olabilir bu insan. Böyle bir durum söz konusu. Ama duygular dediğimizde çok güzel duygu hanesi geldi. Hem takip, hem merak, hem beğenme. Ee, çok fazla bu insanın gündemindesiniz. Onu söylemeliyim. Yani bu insan sizi unutmuş diyemem. Ama geceleri sizi çok düşünüyor olabilir. Ay kartı da gece kartıdır. Yıldız kartı da geceyi temsil eder. Sizi hayal ediyor olabilir. Sizinle ilgili bu insanın ciddi hayalleri de olabilir. Hani sezgisel yolla size belki telepatik bağlı bir şeyler hissediyor olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu. Peki çok güzel geldi, müthiş geldi. Peki bir adım atabilir mi? Yakın gelecek için bu insandan nasıl bir beklentiniz olmalı?
Aa, üç kart geldi. Bunları alalım. <clears throat> Kartlar bize bir şey söylemek istiyor demek ki. Şöyle. Olası gelecek için nasıl bir durum çıkacak? Şöyle size de mesajlar alalım. Size neler söylemek ister? Evet. Bu insan sizi kıskanıyor bir yerlerden. Gördüğü kadarıyla da kıskanma duygusu var açıkçası. Fareler çok şüpheci. Bir şeyler bu insanın kafasını kurcalıyor olabilir şu sıralarda. Evet. Şimdi arkadaşlar Kupa Kralı ve Fareler kartı geldi. Şimdi bu insan bir kıskançlık duygusu içerisinde sıkışmış kalmış olabilir. Kupa Kralı duygular adamıdır bu arada. Yani size duyguları var olan bir insan bu. Tekrar duyguları olduğunu söylüyor. Ama Kupa Kralı hem sizi uzaktan izleyen hem de size çok yoğunlaşan bir insandan bahsediyor. Fareler kartı, bu insan sizinle alakalı ciddi şüpheleri var. Yani belki siz bir hayatınıza birisini aldıysanız ya da bunu belli eder gönderiler, işte paylaşımlarda bulunuyorsanız bu insan bu durumu kafasında çok kurmuş olabilir. Olabilir. Gerçekten olabilir. Çünkü burada rüzgar başka yönde esiyor diyor. Yani hani farklı hayat düzenleri içerisinde olduğunuzu düşünüyor olabilir şu aralar. Sen başka bir yerdesin, ben başka bir yerdedir kartı bu aslında. üç ve on iki rakamları geldi. Ee, sizin farklı bir şeye mi meyillendiğinizi düşünüyor acaba? Neyse, genel yorumlamaya geçtiğimizde daha net anlarız bunu. Değnek onlusu geldi. Şimdi bu insan adım atmak, harekete geçme konusunda boşa kürek çekeceğini düşünüyor açıkçası. Ee, sizin tarafınızdan kabul görmeyeceğini düşünüyor ya da bu insana çok sırtınızı çevirdiyseniz, yani seni istemiyorum, seninle ilgili durumu da istemiyorum gibi bir durum yaşattıysanız bu insanın kafasında bir kuşkuya sebebiyet vermişsiniz. Yani bu insanı böyle bir meraklandırıyorsunuz. Yani destenin başından beri üç, üçtür yıldız kartı geliyor. Yani bu insan sizinle alakalı ciddi bir dönüşüm içerisinde. Duygularında, düşüncelerinde hiç yapmayacağı şeyler yapabilir bu insan. Yani bu insandan hiç beklemeyeceğiniz hamleler görebilirsiniz. Çünkü sizi çok değerli görüyor. Fırsat olarak nitelendiriyor bu insan. Yapacağı hamleler de belki de bu insandan hiç arzu etmeyeceğiniz şekliyle olabilir. Yani ben o kadarını beklemiyordum diyebilirsiniz.
Ve burada e, farklı hayatlar diyor. Yani farklı dünyalar içerisinde şu an bulunabilirsin. Yani şimdi bu farklı dünyaları ben enerjisel anlamda baktığım zaman zaten karta baktığınızda siz de anlayacaksınız. Biriniz çok olumluyken biriniz çok olumsuz olabilir arkadaşlar. Yani biriniz hayatında çok mutluyken diğeriniz hayatında çok üzgün olabilir ama bu insanın sizinle alakalı bir kuşkusu var. Şüphesi var ve bu şüpheden dolayı gelemeyecek olabilir. Netlik kazanmak isteyecektir bu insan ilk olarak. Ondan sonra bir adım atmak isteyecektir. Burada direkt bir adım vermedi. Ama bu insan sizi çok sıkı bir şekilde takip ediyor. Bunu söylemeliyim. Yani yaptığınız, söylediğiniz her cümle bu insanın farklı durumu algılamasına sebebiyet olabilir arkadaşlar. Evet. Birinci deste açılımımız bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hemen ikinci desteğe geçelim. Bakalım ikinci destede nasıl bir durum gelecek. Aklınızdaki kişinin sizinle alakalı düşünceleri nelerdir arkadaşlar? Evet, aklınızdaki kişinin sizinle alakalı düşüncelerine bakıyoruz ilk olarak arkadaşlar. Düşünceleri. Evet. Düşüncelerine ilk olarak bir bakalım. Bu insanın düşüncelerinde sizinle ilgili hangi mevzuyla ilgileniyor olabilir? Bu kart düştü. Bunu alacağım. Evet. Birinci desteği de bu çok geldi arkadaşlar. Affetmek. Yanlış yapılan insanların sayısı çok olabilir şu sıralarda kolektifte. Şimdi buradaki burç gruplarımız e, su, hava ve toprak grubu. Yani bilhassa bu burç hitap ediliyor diyemeyeceğim. Direkt başlayalım isterseniz genel yorumlamaya. Bu insan size ilk başta düşüncelerini nasıl değerlendiriyor olabilir? Sizi çok özlemiş bu insan arkadaşlar. Sizinle güzel vakit geçirmek, geçmiş anılarınızı kafasında düşünüyor olabilir. Nostalji anılarınızı canlandırıyor olabilir kafasında ama sizinle ilgili dostluk temasını da özlemiş sanki. Sizinle ilgili bir şeyleri yapabilecek kadar samimi olduğunuz zamanları özlemiş olabilir. Bu insanın kafasında size karşı bir ciddi özlem var. Bunu söyleyeyim ilk olarak. Bir saniye diyorum. Evet. Sizi çok ciddi bir şekilde bu insan özlemiş olabilir dedik. Ee, bu insanın e, sizin aranızdaki samimiliği öldürdüğünüzü düşünüyor olabilir ya da e, birbirinize ciddi anlamda dargın olabilirsiniz, kırgın olabilirsiniz. Bu insan e, uzlaşma istiyor arkadaşlar. Size gelip bir özür dilemek olur, geçmişin kırgınlıklarını toparlayarak belki yeni bir sayfa istiyor olabilir. Böyle bir düşünce içerisinde olduğunu görüyorum. Ama kılıç yedilisi bunu biraz stratejik yapmak istiyor, maskeleyerek yapmak istiyor. Yani hani e, Karda yüz, yürüyüp izini belli etmek istemiyor açıkçası. Hani çok e, ben seni özledimden ziyade başka bir şey bahane edip gelebilir arkadaşlar bu insan. Ya da yakın bir zamanda bu hamleyi duyacak olabilirsiniz. Yani e, bu insan yavaş yavaş ama böyle e, içinize sokularak gelebilir. Bunu dikkat edin. Sizi cezbedecek bir hamle yapabilir. Yani kurnaz bir insandan bahsediyorum. Hani sizin ilginizi direkt üzerine çekebilecek kapasitede biri olabilir bu. Bu noktada hani sizin tarafınızdan tekrar aynı noktaya gelebilmek için, sizin gözünüzdeki değeri yükseltebilmek için ufak tefek ama ciddi niyetlerle olmayan bir adım atabilir arkadaşlar. Ciddi niyetlerle olmayan adım dediğim de şu arkadaşlar, biraz mantık adım atacak. Hani duygusal bir tekliften ziyade belki özlediğini belli etmeyerek hani gizli gizli gelebilir diyorum açıkçası. Para dörtlüsü ama sizinle alakalı duygularını kapalı tutmak, düşüncelerini aktarmama konusunda da çok cimri olan birisi geldi. Para dörtlüsü çok tutumlu olmaktan bahsediyor. Aslında bir para kartıdır ama bu düşüncelerde gelmiş olması size karşı duygularını aktarmak istemiyor bu insan. Görüşmek veya hani ben seni seviyorumu mesela direkt söylemektense bu insan işte kırk takla atarak bunu söylemeyi tercih edebilir. Biraz çocuksu bir enerji olabilir karşı taraf. Evet kartı geldi. Duygularımı kapatmaya evet diyorum diyor açıkçası. Yani hani duygularımı açmaktan, sana evet demektense, seni kabul etmektense, sana karşı işte ilgi göstermektense kendimi kapatmayı daha doğru buluyorum diyor. Belki ikiniz de birbirinize hata yapmış olabilirsiniz. Bu insan bu durumu muhafaza ediyor olabilir kafasında. Yani sürekli işte bu yapıldı, geçmişteki zihniyle hareket ediyor olabilir. Gelecekten ders almış bir insan yok burada açıkçası. Sürekli geçmişten bir şeylerin derdinde olan bir insan geldi. Ama düşüncelerinde direktman şunu söyleyebilirim. Bu insan sizinle alakalı duygularını ve düşüncelerini kapatma niyetinde. Bir adım atabilir ama stratejik bir adım olacaktır bu. Evet. Duygularına bakalım arkadaşlar. Sizinle alakalı duyguları nelerdir? Düşünceleri böyle. Duygularına bir bakalım. Tamam. Şöyle bir tane daha seçelim. Zaten üç kart seçeceğim. Bakalım sizinle alakalı duyguları nelerdir bu insanın? Evet. Bakalım. Kupa sekiz. Değnek dört. Kılıç beş. Bu da gizli gizli takip ediyor arkadaşlar. Maşallah. Her iki destede de gizli bir şeyler var. Bahar kartı geldi. Evet. Adım atsa bile geç adım atacağım diyor açıkçası. Neyse direkt duygulara geçelim. Kupa sekizli geldi. Şimdi bu insanın size karşı duyguları var. Ama duygularını arkada bırakmak zor, zorunda olduğunu hissediyordu. Veya hissetmiş olabilir. Hissediyordu dedim. Geçmişte bir enerji olabilir bu açıkçası.
Şimdi bu insan e, bir yeri tercih etmiş olabilir. Şu an var olan bir ilişkisi olabilir zaten gündemde. Bu insanın arkadaşlar sizinle alakalı duyguları var ama duygularından vazgeçmenin daha doğru olduğunu düşünüyor. Hani duygusal sizinle bir ilişki yaşamak bu insan için çok zor olabilir. Sizinle romantik bir şeyler paylaşım içerisinde bulunmak istiyor fakat zamanında sizden vazgeçtiği için şu an bulunduğu konumdan sizi izliyor olabilir. Bu insanın var olan zaten gündemde bir ilişkisi olabilir. Bu ilişki onu sizden koparıyor olabilir ya da bu insanın kafasında sürekli sizi düşünüyor olması. Bakın burada bir kılıç beşli geldi. Şimdi bu insan durduğu yerde e, zaferi kazandığını düşünmüş ama aslında yenildiğinin de farkında olmayan bir insan. Bahar aylarından beri, Nisan-Mayıs aylarından beri bu insanla ilgileniyor, konuşuyor olabilirsiniz. Ama bu insanın zaten e, bitiremediği bir ilişkisi olduğu için bu insandan siz de vazgeçmiş olabilirsiniz. Yani buradaki vazgeçmek duruma göre değişir açıkçası. Her hikayeye uymayabilir. Ama bu insanın size karşı duyguları olan ama duygularını gösterme niyetinde olmamış, farklı bir seçimde bulunmuş bir insan geldi. Ya vazgeçmek zorundayım diyor açıkçası burası. İzliyorum, onu merak ediyorum, hala aklımda. Tamamen unutmuş değilim diyor ama e, duygusal anlamda vazgeçmek zorunda kalmak. Kaldım diyor yani açıkçası, kalmak değil. Evet, kupa sekizliği başka ne şekilde yorumlayabiliriz? Yani bir vazgeçme çok söz konusu ama değnek dört bu insanın ya şu an zaten var olan ciddi bir şeyi var, bir ilişkisi var. Siz bunu biliyorsunuz. Ve bu insan bir yerlerden de sizi izlediğinin farkında olabilirsiniz. Bakın buradaki insan da arkası dönük bir şeyleri düşünme evresinde ama bu insanın tam olarak gelebilme kotasını bilmiyor olabilirsiniz. Yani gelecek ama düzgün gelmeyeceğine eminim diyor olabilirsiniz. Burada duygularda çok derin bir duygu vermedi açıkçası. Evet, zamanında sizi belki çok beğenmiş, size ilgi göstermiş ama vazgeçip başka ilişkiyi de tercih etmiş bu insan. Evet. Peki bir adım var mı? Bir adım gelebilir mi? Nasıl bir beklentiniz olmalı bu insandan? Ona bir bakalım. Evet. Şöyle. Bu insandan nasıl bir beklentiniz olmalı arkadaşlar? Size bir adım atar mı? Evet, bir adımı olur mu? İki de mesaj kartı alalım size verilen mesajlar.
üç kart geldi. Tamam, alalım. Evet. Para üçlü ve tattaret. Değnek on. Bedes. Dünya yatağın. Peki. Evet. Şimdi. Arkadaşlar bu insan e, uzunca bir süre daha takip edecek sizi. Bir adım görünmedi burada maalesef. Yani bir gelme, bir sizi en azından merak ettiğine dair bir özlem mesajı alamayabilirsiniz bu insandan. Çünkü bu insan sizi bir süre daha takip edecek. E, bu insan sizden doğru bir enerji almadığı sürece adım atacağını düşünmüyorum. Tattaret geldi. Yani bu insanı beklediğinize dair ya da bu insanın işte sen gelsen ben seni kabul ederim gibi bir net bir enerji almadığı sürece adım atmayacağını düşünüyorum. Çünkü değnek onlu geldi. Şimdi bu insan arkadaşlar yorgun bir insan zaten. Sorumlulukları olan bir insan olabilir. Dediğimiz gibi bir ilişki yükümlülüğünde olan bir insan olabilir. Dengeyi ve uyumu sağlamak adına ne size haksızlık yapmadan ne de karşı tarafa haksızlık yaparak gelme isteği içerisinde olabilir ancak ama dünya kartı uzun bir vade veriyor. Bir seneyi temsil eder neredeyse. Ve yatan kartı, aranızda da bir kırgınlık var yani ciddi bir mevzu olabilir. Birbirinize kırıcı ve incitici sözlerde bulunmuş olabilirsiniz. Bu noktada yatan kartının temel amacı zaten incitici ve bıçak sırtı cümlelerden bahsediyor. Yani bu insanla konuştuğunuz cümlelerin az çok nereye gidebileceğine dair zaten az çok fikir sahibi olabilirsiniz. Ama burada hemen bir adım olur mu? Maalesef açıkçası hemen bir adım gelmez. Burada uzun zamandır bu insandan haber alamıyor olabilirsiniz. Bir yoksulluk kartı geldi. Yani buradaki gördüğünüz gibi bu hangi hayvan? Ee, karga gibi. Ee, bir yoksunluk, yani bu insandan haber alamamak. Yani bu insanın sevgisini ve ilgisini alamamışsınız açıkçası. Bu noktada siz de bu insanı beklemekten vazgeçip artık yapacaksa son bir hamlesi kaldı. Daha bir şey beklemiyorum gibi düşünüyor olabilirsiniz. Ve burada şunu söylemeliyim ki aranızda ilahi planda, yani üçüncü göz çakrasından temsil ediliyor burası. Hani bir şeylerin olabilmesi için birazcık daha zamanı ve dönüşüme ihtiyacınız var. Bir şeylerin olgunlaşmasına ihtiyacınız var. Anladığım kadarıyla bir döngü tamamlanması gerekiyor. Dünya kartı geldi. Hemen bir adım olmaz ama dediğim gibi eğer bu insanı beklemeye değer, en azından emeklerinizin karşılığını alabileceğiniz bir insan olduğunu düşünüyorsanız dünya kartı evet. Adım gelir ama adım geldiğinde de bir şeyler tamamlanır. Yani bir şeyler sizin gözünüzde artık daha canlı hale gelir dedi. Ama şu anlık bir adım görünmedi arkadaşlar. Evet. İkinci deste sizin için de açılım bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.